Abi de bana koy ha.
Oran eşit, on eşit.
Heh.
Üç tane çeşit çeşit.
Bana çok demli olmasın benim.
Ha bu kadar şeker ki.
Halaoğlu sana kosun mu?
Demli istiyorum ben.
Demli istiyorum diyor. Ya diyor. Lan ne bana ne halaoğlu?
Getir bardağı git.
Tabaklı bardak senin midir?
Yeter yeter. Ha tabaklı bardak bende.
Ha gel gel gel. O canım geçebilir. Şekerini getir.
<laughs>
Demli.
Şeker.
Ya ne kadar böyle. Halaoğlu ne kadar çok seviyorsun ya.
Oo çok sever hala.
Ey, ey bu uçatak gibi.
Yok yok. Yok yok öyle değil. Ben zaten Allah biliyor ben.
Yayla çayı bu.
İyi mi sadaka?
Aşağı arkadaşlarımı.
Şimdi avden, avden
Tamam.
Halok seni çağırıyor.
gelmişler şimdi bunlar.
Yok karşıya çağırıyor bak.
Sanki ben bilmem halamın geldiğini.
Yok. Aa, uyku geldi.
Ulan bir vuracağım, bir vuracağım.
Adam gelip seni görsün
Adam gelip seni görecek diyor.
Anam seni görecek, bir şeyler bir şeyler diyorlar.
böyle. Mufti Mehmet ile seni gelip görecek adam.
Benim anam sikiliyor, akşama kadar çalışmışım, çay kesmişim, ne eğlenecek ya,
Ha.
Bir şöyle koydu ya bu.
Soğudu, soğudu, soğudu.
halamı bir
Soğumadı, bozuldu çünkü.
Nuri onlar filan Adnan Mandan avden gelmişler.
Bir çay gibi ama.
Oradan bir şeker versene yavrum.
Ulan kibritini.
Gelmiş, gelmişler kahveye şimdi.
Aa kibritini ver kibritini.
Nuri, Nuri oturuyor köşede tabii.
Çene öyle çelik çelik abi.
Adnan demiş ki kahve.
Çek
Dur dur. Nuriye demiş bir ornet yap demiş.
Bitmiyor şeker.
Şimdi ornet getirmiş, ornet içmiş tabii sağ ol. Bir, biraz bitti de. Nuriye bir ornet daha vermiş lan. Bundan sonra bitti bir ornet daha Nuriye. Ya biz demiş ya kardeşim bu niye
Bir çaya bak lütfen. Çok çay koymuş. Çay.
Çok çay koymuş.
Ben onu kapatmışım, boğmuş yani.
demiş buraya Nuriye o kadar ornet veriyorsun?
Aslında iki, se iki sefer
Tabii tabii tabii.
Nuri tamam oğlum bilmem demiş.
demlemek lazım. Bu çaya yazık oldu. Bak ikinci dem koyduğun zaman bozdu çay.
Anasına küfür etmeyin diye demiş.
Çay ne kadar güzeldi ya.
Domuzu vuramamış biliyor musun? Anasına küfür etmeyin diye bana bir ornet ısmarlıyor demiş.
<laughs>
Domuzu vuramamış diye Adnan.
Ha.
Ya.
Hangi adam? Çöpünü anlatma.
Ha. Onda neyse.
Şey, buna yaylaya gitmiş de gittim geldim sizin ama gittim geldikten sonra ya adamla gitmiş dedim ya.
Ha.
Sen bize geleceğim diye bir şey demedin.
Dedi ki seni çağırıyordular ya akşama. Ya beni çağırıyordular. Halak seni gelecek görecek.
Nereden bağırıyor?
E sonra da ana,
Davutlu mi bağırıyor?
Dağıttı da dağıttı da.
ulan adam soruyor da Fikret burada mıydı diyor.
Dağıttı da.
Ezan okuyayım mı diyor. Saate hiç baktım yok. Oku oku dedim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kim?
Saat saat, saat olmuş olmamış belli değil.
Kim, kim okuyor?
Olmuş gibi.
İste namaz olsun iste olmasın.
Fikret dedi ya yeter.
Kim okuyor ya?
<laughs> Bu ciddi. Ben de ben, ben hiç saate bakmadım.
Sikimi okuyor, sikimi.
Karşıda bağırıyor ta orada.
Koca sesi duyulmadı değil mi?
O bir kadın hey!
Elektrik.
Ya ezan oldu okusana dedim. Allah Ekber, Allah Ekber.
Alaka paşam. Sabun istemez.
Evet.
Oraya koy. Sabun düşüyor içeri ya.
Sabunsuz mu yıkıyorsun?
Sabun istemez. Çay ya.
E, sabun da var ama orada bak orada bir sabun görüyorum ben.
Sabun var bizim tabii. Şimdi ver bana koyayım yerine. Yıkadım bardağı ver ben alayım.
Bardakları koyacağım üstüne.
Yıkadığımı ben alayım. Ben yıkadım bana. Yıkadım bana.
Şimdi Veli, Veli'nin asli görevi efendim bulaşık yıkamak.
Nakliye uçak. Nakliye deme.
Ve şimdi çay bardaklarını yıkayacak.
Reşit Usta başı.
Ondan sonra olmaz olmaz.
Üstüne koydum.
<laughs>
Geliyor, geliyor lan. Ya dur.
Hayır efendim, kendine yakaladı oğlum. Yıkadığını bana ver.
Buyur usta.
Yıkadığını elim bütün su koy.
Sıtkı abiye bak. Hiç durmuyor musun Sıtkı abiye?
Ne yapalım? Yoksa burada iş çıkaramayız ki. Center yürümez.
Sen de...
Zaten ben ben yukarıya ben gitsem yapsam ya.
<laughs>
Yok yok ben şimdi Yılmaz abi.
Tek başıma.
Ha.
Tek başıma horlarım da oğlum horlar horlar horlar. Ayı mayı gelmedi de korkarım.
Yine gelmedi.
He?
Aferin ha, bu işi beceriyorsun ha. Şeyin altındaki nedir?
Mesle, mes.
O naylonun altındaki ne?
Ha.
Et, et, et.
Et, buzdolabı mıydı orası?
Aha bu et dolu. Bir çek, aç ki çeksin fotoğrafı.
Açayım mı?
Dört, dört yüz lira bir
Al babam.
Buzdolabı mı?
ben başka.
Buyur efendi.
Allah Allah.
Ha, buzdolabı, buzdolabı.
Cizbiz eti mi o?
Ciz, ciz.
Cizbiz eti mi? Ha, orası buzdolabı değil mi?
Ciz biz bu buzdolabı böyle kapatırsın.
Ha.
Koyarsın üzerine bunu.
Neyine koy naylonunu.
Naylonu koyarsın üzerine. Yayla buzdolabı bu.
Ha.
Nottingham Forest değil. Arçelik.
Ha, anladım. Ha. Bu markası yok bunun. No Frost mu?
Buzdolabı yok, doğa buzdolabı.
No Frost mu?
Doğa, doğa. No frost, no frost, Arçelik no frost.
Hadi yavrum.
Al bardakları usta.
Buzdolabı bile var.
Yılmaz, Yılmaz kim, kim gider?
Buzdolabı bile getirmişler.
Kim kim bir daha sen geleceksin?
Nereye gidiyorsunuz daha erken ya? Daha erken nereye?
Ben ona dedim yok hakikaten ne oldu? Bir, bir tane bir tane şey alayım gelelim.
Ne kokacak ya yalan.
Ne? Yok yalnız kokmuyor. Kokar hemen. Yalnız adam hatta <laughs>
Yavrum
Erkenden nereye gidiyorsun?
yavaş tamam.
Mesela diyorum. Nereye ki? Öl, gece gece yatsıdan sonra ha yatsı var yatsı namazından sonra.
Fikret abinin eli boş.
Yatmakta zor.
Bu da su içiyor.
Sütçüler kodumları yıkadı.
Süt adı, kol, kol, o hizmet ediyor. Allah razı olsun onu. Hiç durduğu yok şeyden sonra.
Kodumları yıkadı.
Enver abi de yukarıdan bakıyor, ona yasak zaten.
Yasak değil mi?
İçe bir şey içecek de. Veli yakalayayım. Çekmeyeyim, çekmeyeyim.
Kim? Yok, içme, içme, içme.
Çekmeyeyim.
İçme.
<laughs> Veli o nedir o?
Bir zaman öyle
Orada bir şey var, nedir o ya?
Ayran, ayran, ayran.
O ne? Sigaramı yak.
Ha ha dur ulan, biz burayı bir çakmağa getir.
Bir, birisi de masa orada kurmuş ama.
Ulan.
Ona bir kimin?
Bir daha yak olmadı lan.
Dur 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 oraya kimin?
Bir daha yak, bir daha olmadı ya bundan bundan.
Soluma da ama koyayım.
Dur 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 yakma yakma.
Ona bir sokma da ya.
Su ben ne bileyim ki sen içecek ha.
Ya direkt sigara yaksalar olmaz mı yani?
Olmaz abi.
Gazı bitirecek ben.
Çakma şeysi yok, manyetası zayıf. Yuvarlan, Mesut Toto, yuvarlan dursun.
Ayder'in görünüşü.
Kız ne güzel boyun var, kız ne güzel boyun var.
Ay mısır ne?
Su ver patlı canım Soğerdu patlıcana. Gelin neye bakarsın, gelin neye bakarsın? Benzer miyim kocana, benzer miyim kocana?
Ola, ola kıyamız kopar.
Bakın. İyi çekmiyor.
Şöyle deve boynunu bir yaklaştıralım. Burası neresi? Bulunduğumuz yer neresi? Gabon taraf.
Bulunduğumuz yer koca karının neresinin arka tarafı. Patlak çamın yanı.
Üstü.
Patlak çamın yanı.
Peki patlakçam nerede?
Doğru geleceğim. Gel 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 gel.
Evet.
Patlak çam şu tarafta. Bak. Orada Meliye Hala çok sakız çıkarmış çavuşun Meliye Hala.
Ha.
Allah rahmet eylesin. Şeyden de korkar diye sadayden de. Karasal öbür taraf gel.